Merhaba değerli borsa severler. Bugün 3 adet muazzam temettü hissesini inceleyeceğiz. Ben Sertaç Tolunay, dilerseniz hemen videoya başlayalım. Şimdi son videolarımda bunu zaten özellikle söylüyorum ama gerçekten çok güzel alım fırsatları var piyasada. Yani bunu her zaman söylemediğimi biliyorsunuz. Bundan mesela 2 ay önce çektiğim videolarda şu an mevduatın daha mantıklı olduğunu söylüyordum. Ve şu an aslında hala mevduatın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama buraya bir parantez açmam gerek. Şu andan itibaren artık mevduattaki paranın, tahvildeki paranın, DİBS'teki paranın kısacası bir kısmını hisselere kaydırmak mantıklı olabilir. Yani kademeli bir şekilde, örnek vermek gerekirse mevduatta 100 bin lira bir paranız varsa ve hisselerde 30 bin liralık bir paranız varsa, kişiden kişiye değişir ama mesela 100 bin liranın 20 bin lirasını hisselere kaydırmak. Ondan sonrasında bundan bir ay sonra 20 bin lirasını daha kaydırmak. Bundan bir ay sonrasında 30 bin lirasını daha kaydırmak mantıklı olacaktır. Neden? Hemen kısaca bunu açıklayayım. Ondan sonra da 3 adet gerçekten muazzam olan temettü hissesine geçiş yapacağım. Öncelikle yakın zamanda, yakın zaman dediğimde 3 ila 4 ay sonra artık politika faizleri düşürülmeye başlanacak. Ve bu faiz düşürülmeye başlandığında şöyle bir durum karşımıza çıkacak. Şirketlerin bilançoları hemen düzelmeyecek. Buna da geleceğim hemen. Neden şirketlerin hemen bilançoları düzelmeyecek? Onu birazdan anlatacağım. Şu an anlatmaya çalıştığım şey şu. Faizler indirilmeye başlandığında şöyle bir durum karşımıza çıkacak. İnsanlar bir beklentiye girmiş olacak. Beklentiden kastımız ne? Bu aynı şekilde Amerikan borsası için de geçerli, Japon borsası için de geçerli, Tel Aviv borsası için de geçerli, her borsa için geçerli. Faizler indirilmeye başlandığında insanlar diyor ki yakın zamanda şirketlerin bilançoları düzelecek ve gerçekten şirketler güzel paralar kazanacak. Ve bakıyorlar, insanlar dediğimde büyük yatırımcılar oluyor bunlar genellikle. Küçük yatırımcı biraz daha bilinçsiz bir şekilde yatırım yapıyor. Özellikle bizim ülkemiz hakkında konuşacak olursam. Bakıyor adam, faizler indirilmeye başlandı. Yakın zamanda bilançolar güzel gelmeye başlayacak. O zaman ben DİBS'teki paramı, zaten faizler de iniyor. Hani mevduat bana eskisi kadar fazla para da kazandırmayacak. Ben mevduattaki paramı alayım, artık hisse senetlerine geçiş yapayım yavaş yavaş diyor. Bu da ne oluyor? Tabii ki hisse senedinin fiyatlarının yükselmesine sebebiyet veriyor. Bu yüzden ne yapmak lazım? Öyle faizler indirildikten sonra bilançolar iyi geldiğinde siz yatırım yapmaya kalkarsanız o zaman tren kaçmış olabilir. Yani çoktan insanlar pozisyon almış olabilir hisse senetlerinde. Ve uzun vadeli yatırımda bu önemli mi? Evet, uzun vadeli yatırımda da önemli. Çünkü bir hisse senedini sen ne kadar ucuz fiyatlara alırsan o kadar fazla alırsın o hisse senedinden. Ne kadar o hisse senedinden fazla alırsan ileride de alacağın temettü o kadar fazla olur. Hani ben uzun vadeciyim, şu zamanda almışım, bu zamanda almışım önemli değil. Hayır, gerçekten ne zaman aldığınız çok önemli. Uzun vadede her türlü kazanır mısınız? Evet, kazanırsınız. Ama 3 kazanmak varken 1 kazanmak, 2 kazanmak mantıklı olmayacaktır. Şimdi hemen hisse senetlerimize geçelim. İlk hisse senedimiz Ege Pro. Şimdi Ege Pro'ya geldiğimizde bunu aslında videolarımda çok anlatmıyorum Ege Profili. Ama bu videoyu gerçekten koymak istedim çünkü fiyatı beklediğimden çok daha aşağı seviyelere geldi. Yani ben bu kadar düşeceğini açıkçası düşünmüyordum. Hani Ege Pro 160 liralara gelecek dese biri hani sen hiçbir şey bilmiyorsun derdim gerçekten ama her şey olabiliyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum kendi adıma konuşacak olursam. Şimdi Ege Pro'ya baktığımızda ya bilançosu mesela kötü gözüküyor. Ama mesela farklı bir hisse senedi açalım. Burada anlatmaya çalıştığım bir durum var. Ya tamamen farklı olsun. Borusan olsun mesela, burada Borusan çıktı karşımıza. Bakın tekrardan kötü. Mesela Akçansa olsun. Tamamen sallıyorum. Gördünüz mü, gene kötü. Farklı hisse senetlerine bakalım. Birkaç tane hisse senedine daha bakalım. Mesela aklıma hangileri geliyor? Burada bu arada istisnalar da var. Onu da söyleyeyim. Mesela Avrupa Kent Gayrimenkul Ortaklığı bir istisna. Bunun hakkında da bir video çekmiştim ve çok çok önceden pozisyon almanız gerektiğini zaten söylemiştim. Burada tabii ki istisnalar olacaktır. Bu çok doğal ve olması gereken bir durum. Mesela Ford'a bakalım aynı şekilde. Mesela Ford'un da bilançosu fena değil ama baktığımızda zarar yazmamış pardon. Baktığımızda geçen çeyreğe göre daha kötü. Şimdi bunun sebebi ne? Buna gelmemiz lazım. Birinci sebep tabii ki politika faizleri. Şirket bazında farklı sebepler var mı? Tabii ki var. Bunlara da geleceğiz. Ama Ege Pro'nun yani aslında kötü bir bilanço değil ama geçen çeyreğe göre daha kötü bir bilanço getirmesinin sebebi tamamen faizden kaynaklanıyor. Ve aynı şekilde Ege Pro'da şöyle bir durum var. Şirket bilgilerine baktığımızda %86'sının yabancı bir şirkete ait olduğunu görüyoruz. Sanırım Belçikalı bir şirkete aitti. Tam hatırlamıyorum. Onu siz isterseniz kendiniz kontrol edersiniz. Şimdi burada önemli olan bir kısım var. 2023'te toplam dağıttığı temettüye bakalım. Toplam temettü şu kısımda yazıyor. Gördüğünüz gibi tekrardan şöyle sayfamızı hemen açalım. 2023'te 240, 157, 128 şu üçünü hemen toplayalım. Ortalama 500 diyebiliriz. Bir de 2024'te dağıttığı temettülere bakalım. Sadece burada 430'luk bir temettü dağıtmış. İlk kısımda 73'lük bir temettü dağıtmış ve kalan kısımlarda da 550 milyon liralık bir temettü dağıtmış. Yani kısacası ne demek oluyor bu biliyor musunuz? Geçen sene dağıttığı temettüyü iki katına katlamış.
Kısacası durum tamamen bundan ibaret. Hani burada evet daha kötü bir bilanço getirdiğini görebiliyoruz ama aslında işlerin çok iyi gittiğini, bu politika faizinden dolayı böyle durumlarla karşılaştığımızı görebiliyoruz. Ve en can alıcı nokta kısım şu. Şimdi bakıyoruz, temettülerini şirket 2 kat arttırmış. Ben bir de şirketin fiyatına bakıyorum. Bu seviyelere gelmiş. Yani bu şirket kesinlikle bu seviyeleri hak eden bir şirket değil ki burada bir destek noktası var. Ona da söyleyeyim, 160 lira seviyeleri. Tam böyle destek noktasında takılıyor. Bazen desteği kırdığı da oluyor, haberiniz olsun. Ama genellikle yatay gidiyor çünkü gerçekten artık dibin dibi seviyeye geldi. Ya mesela tepeden alacak olursak, tepeden de almayacağım, yataydan da alacağım, merak etmeyin. Tepeden aldığımızda %35 düşmüş. Yataydan aldığımızda, şuradan alalım onu da. Yataydan aldığımızda da %20 düştüğünü, hatta %25'lere kadar bunun çıktığını görebiliyoruz. Şimdi ben bakıyorum Ege Pro verdiği temettüyü iki katına çıkarıyor, fiyatı %25 düşüyor. TL bazında konuşuyorum hepsini. Şimdi bu mantıklı bir durum mu? Hayır, tabii ki bu mantıklı bir durum değil ve gerçekten de Ege Pro'nun çok çok ucuz seviyelere geldiğini görebiliyoruz ve aynı şekilde Ege Profil de gerçekten çok ciddi şekilde hani temettülerine devam etmeye, yani temettü vermeye devam ettiğini buradan görebilirsiniz Ege Pro'nun. Şimdi hepimizin korkulu rüyası Tüpraş'a gelelim. Ben Tüpraş'ı da bu listeye koydum. Sebebini anlatacağım tabii ki. Şimdi Tüpraş'a bir baktığımızda bu arada burada ben önceden araştırmamı da yaptım. İşte biraz daha finansallarını vesaire inceledim. Ya Tüpraş hakkında zaten çok kişi bilgi sahibi. Sonuçta çok bilinen bir hisse senedi. Yani çok yatırım yapılması tercih edilen bir hisse senedi ama yani bilgilerimizi en azından tazelemek için, yanlış bir şey söylememek için ben tabii ki bakıyorum. Şimdi burada aslında Tüpraş'ta çok güzel bir durum var. Satışlarına politika faizi fazla olmasına rağmen ciddi şekilde arttırdığını görüyoruz. Bu arada buraya bir parantez açayım. Ege Pro, ya politika faizi gerçekten her şirketi etkiler. Ama özellikle Doğuş Otomotiv gibi şirketleri çok ciddi şekilde etkiler. Tüpraş'ı etkiler mi diye soruyorsanız evet, Tüpraş'ı da çok ciddi şekilde politika faizi etkiliyor. Ama en çok etkilediği şirket emin olun ki Doğuş Otomotiv gibi distribütörlük şirketleridir. Tüpraş'ı etkilemiyor mu? Evet, tabii ki Tüpraş'ı da çok ciddi derecede etkiliyor. Şimdi Tüpraş'a baktığımızda satışlarını arttırdığını görüyoruz. Yani %4'lük bir artış var. Kötü bir artış değil kesinlikle. Ve burada aslında satışlarda herhangi bir problem olmadığını ama burada özellikle FAVÖK'ün, brüt karın ve net parasal pozisyon kazanç kayıplarının çok ciddi şekilde düştüğünü görebiliyoruz. Ve bunun da sebebi ne tabii ki? Şimdi buraya mesela baktığınızda borçlarını ödemekle meşgul olduğunu görüyoruz ve bu borçlar da yakın zamanda bitecek. Özellikle faizin düşmesiyle zaten çok daha rahatlayacaktır bu şirket. Borçlarını ödemesine de gerek kalmayacaktır. Sonuçta borcu borçla ödemek diye bir şey vardır. Kaldıraçı yükseltir. Bu ayrı bir videonun konusu tabii ki ama dediğim gibi hani bu politika faizi gerçekten özellikle biraz borçlamış olan şirketleri ciddi şekilde etkiledi ki şirketler de açık söylemek gerekirse Faizlerin yükseltilmesine tam olarak hazır değildi. Yani bu şirketin suçu mu? Hayır değil ama şöyle diyeyim, mevcut ekonomi politikasının değişmeyeceğini düşünüyordu şirketler. Bir yanda da Mehmet Şimşek gelip bu ekonomi politikası değişince tabii ki şirketler de finansallarını buna adapte etmekte zorlandılar. Mesela burada Doğuş Otomotiv'de farklı bir durum var. Gerçekten çok iyi bir şekilde finansal verilerini nasıl diyeyim, iyi bir hale getirdiğini görebiliyoruz ama diğer şirketler bunu tam olarak başaramadı. Gayet normal bir durum. Zaten Koç Holding'in de %6'sına sahip olduğunu görebilirsiniz. %6,5'muş, kusura bakmayın. Sermaye arttırımları ve temettülerine gelelim. Şimdi bakın Ege Pro'da bakmıştık. Hemen buna da bakalım. Bu arada buraya bir dipnot geçeceğim. Şimdi 2023'te 45 liralık bir temettü dağıtmış. 2024'te 10 liralık bir temettü dağıtmış. Demek ki temettüsünü düşürmüş diyebilirsiniz. Hayır, ama böyle bir durum yok. Çünkü 2023 yılında Tüpraş %600 bedelsiz sermaye arttırımı yaptı. Bu yüzden de burada işte hisse başı brüt kazandığınız veya net kazandığınız paraya bakmamalısınız. Toplam temettü miktarına bakmalısınız. Hemen bakalım. Şimdi 2023'te 12 ve 14 milyar dağıtıldığını görüyoruz. Yani toplamda 27 milyar lira dağıtılmış 2023'te ve sadece 2024'te 20 milyar ve ikinci dağıtacağı temettünün de 42 milyar olduğunu görüyoruz. Toplamda 42 milyar olduğunu görüyoruz 2024'te dağıtacağı temettünün. Bu da neredeyse geçen seneki temettüsünü ikiye katlaması demek oluyor. Ama Tüpraş'ın fiyatına ben baktığımda, şuradan şöyle baktığımda hani çok ciddi bir düşüş olduğunu görüyorum. Yani şuraya kadar çekelim hatta %18 ki bu bir ara %25'lere kadar geldi. Ben hatta ne oluyor yani böyle bir şey mantıklı değil diyordum. Ondan sonra hemen bir toparlandı zaten. Şu anki güncel fiyatının da %20 aşağısında olduğunu görüyoruz. Zaten burada gördüğünüz gibi patır patır aşağı geldiğini görüyoruz. Yani gerçekten ciddi düşüşlerden bahsediyoruz bu kısımda. Alım yapılabilir bir seviye mi? Evet, kesinlikle alım yapılabilir bir seviye ve ben de Tüpraş'ı toplamaya başladım. Ve Tüpraş'ta da ilerliyorum. Tabii Tüpraş dışında daha ağırlık verdiğim şirketler var. Mesela Ege Pro bunlardan biri, Ereğli bunlardan biri. Bunları konuştuk zaten. Türk Traktör bunlardan biri, Doğuş Otomotiv bunlardan biri. Bunları çok ciddi şekilde topluyorum. Diğer hisse senetlerini de tabii ki topluyoruz ama özellikle bu şirketlere ciddi ağırlıklar veriyorum. Tüpraş konusunda ama bir dipnot geçeceğim. Tüpraş'ın aynı şekilde bilançosunun kötü gelmesi sebebi Brent petrol fiyatından kaynaklı. Brent petrol Tüpraş'ın bel kemiği diyebiliriz. Brent petrol fiyatlarında Tüpraş için bir problem oluştuğunda bilançolar bu şekilde kötü gelmeye başlıyor. Yani sadece bu politika faizinden de kaynaklanmıyor. Sadece bunun politika faizini yüklemek de mantıklı değil.
Ama böyle bir durum söz konusu. Satışlarda ama herhangi bir sorun yok. Hala güzel iş ilişkileri bulunuyor Tüpraş'ın. Bu fiyatlardan alınabilir mi? Evet, alınabilir. Ama benim kanaatim, yani benim yapmak istediğim şey özellikle 160 lira seviyelerine geldiğinde, ki ben şu kısımda bir kere daha alım yapmıştım. Bu kısmı kaçırmıştım. %5'lik bir düzeltme daha yaptığımda bu kısımdan alım yapmak çok çok mantıklı olacaktır. Altta bir destek noktası daha var. Ben bunu da çizdim ama bu destek noktasına geleceğini ben gram düşünmüyorum. Yani bu da şöyle diyeyim, şuradan çekelim bir zaman. Şu an güncel fiyatından %15 aşağı gelmesi demek bu yani imkan verdiğim bir şey değil açıkçası. Bence alttaki destek noktasından toplamakla uğraşırsanız treni kaçırabilirsiniz, öyle söyleyeyim, veya çok uzun sürer. Ama aklınızda olsun, bu seviyelere geldi mi gerçekten yapışın derim Tüpraş'a. Ama 160 lira seviyeleri de güzel midir? Evet, tabii ki 160 lira seviyeleri de güzeldir. Biraz daha bekleyebilirsiniz. Tüpraş biraz daha yataya bağlayınca vesaire o zaman alım yapabilirsiniz diyebilirim. Onun dışında Tüpraş konusunda da söyleyeceğim herhangi bir başka bir şey kalmadı. Doğuş Otomotiv geçen videomuzda da konuşmuştuk, tekrar aldım. Zaten geçen videomda konuştuktan sonra Doğuş Otomotiv'de mesela bir yükseliş yaşanmadı. Mesela Türk Traktör'e baktığımızda geçenki videomdan sonra, bunlar tabii kısa vadeli durumlar ama %5 yükseldiğini görebiliyoruz. Ama Doğuş Otomotiv'e baktığımızda özellikle ben bu videoyu çektikten sonra Doğuş Otomotiv hakkında demiştim ki dibinde bir fiyatına geldi. Türk Traktör için de aynısını söylemiştim. Türk Traktör zaten bir atılım yaptı. Şu an Doğuş Otomotiv'in de yatay gittiğini görebiliyorsunuz. Yani burada ne yükseliyor ne düşüyor. Ve bu da yakın zamanda pozitife çevirecektir diye düşünüyorum. Şu an Doğuş Otomotiv zaten tam destek noktasında olduğunu da görebilirsiniz. Gerçekten teknik olarak baktığımızda en azından çok güzel seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Ben çok tekniğe inanmıyorum ama en azından destek ve direnç noktalarında bir hisse senedinin bakmak gerektiğini düşünüyorum. Yani bu destek ve direnç noktaları gerçekten çok mühim olabiliyor. Ama onun dışında işte ben gittim şuradan bir çizgi çektim, yok şuradan elips çektim, yok şuna göre şöyle olur, buna göre böyle olur. Böyle bir mantık yok. Destek ve direncin bir karşılığı var. Yani bir açıklaması var en azından. Onun da açıklamasını farklı bir videoda ben tekrar yaparım. Teknik hakkında konuşacağım bir video olacak yakın zamanda. Onda da zaten bunu konuşacağız. Ama dediğim gibi destek ve direnç noktalarına bakmak önemli olabiliyor. Şimdi Doğuş Otomotiv'e hemen baktığımızda, şimdi burada aslında çok kötü bir bilanço görüyoruz. Hani direkt düz bir mantıkla baktığımızda evet bu bilanço çok kötü. Hani bu şirket batmış vesaire diyebilirsiniz. Ama böyle bir durum kesinlikle söz konusu değil. Politika faizi gerçekten az önce de söylemiştim, Doğuş Otomotiv'i çok ciddi şekilde etkiliyor distribütör olan şirketleri. Ya bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. 2050 yılına da gelsek, 2080 yılına da gelsek, 100 yıl geriye de gitsek bu tür şirketler politika faizinden, Tüpraş etkilenir mi etkilenir, Ege Pro etkilenir mi etkilenir ama bu tür şirketlerin politika faizi için gerçekten çok önemlidir. Bu tür şirketlerde politika faizi oranı çok çok önemlidir. Bilginiz olsun. Burada şimdi önemli bir kısım var.
Burada aslında çeyreklik satışları FAVÖK'e aktardığını görebiliyoruz. Yani burada bir orantısızlık görmüyoruz. Gayet güzel gittiğini görüyoruz ama çeyreklik net kar tabii ki burada düşmüş şekilde gözüküyor. Ve aynı şekilde de burada bunu borca bağlamak gibi bir durum yok. Şirketin finansal borçları hala aynı seviyede duruyor. Hani herhangi bir borç ödeme gibi bir şey söz konusu değil. Zaten brüt karında %30 düştüğünü buradan görebilirsiniz. Pardon, şirket bilgilerine geldik. Şimdi sermaye arttırımlarına gelelim. Gene aynı duruma geliyoruz. 2023'teki sermaye arttırımlarına bakalım. Toplam temettüsüne bakalım. 2 milyar, 2,5 milyar ve 1,5 milyar diyelim. Toplamda 3,5, 4,5, hadi 5 milyar olsun. <laughs> 300 milyon lira da benden olsun. 5 milyar liralık bir temettü dağıtımını görüyoruz. Ama 2024'te 9 milyar ve 2 milyar daha dağıttığını görüyoruz. 11 milyar lira para dağıtmış. Yani 2023'ü ikiye katlamış. Fiyatına bakıyorum. Yani şu kısımdan bir çekelim hemen. Şu kısımdan baktığımızda %50 düşmüş. Hadi tabii şimdi 2023'ten beri bakalım bir de. Şu şekilde 2023 sonundan bakacağız. Şu kısımdan. Şu kısımdan baktığımızda da gördüğünüz gibi %0,50, yani neredeyse yatay gitmiş. Hiç ne artmış ne azalmış, ne zarar ne kar. Ama temettülerini iki katını çıkarıyor. Hisse fiyatına bakıyorum. Ne kar ne zarar. Şimdi bu mantıklı bir fiyatlama mı? Hayır, kesinlikle değil. Ya aslında Doğuş Otomotiv için uzun vadede de kısa vadede de hani trade yapanlar vesaire oluyor. Ben bu arada trade yapmayı çok seven bir insan değilim. Trade yapan arkadaşlarım var mı? Var ama yani biraz zor bir durum açıkçası, öyle söyleyeyim. Hani böyle oturmuş bir düzeniniz varsa, aileniz varsa vesaire girilecek toplar değil bana göre. Ama kısa vadede işlem yapmak isteyen arkadaşlar için ben Doğuş Otomotiv'i mantıklı buluyorum. Tabii bundan daha da düşebilir mi? Tabii ki düşebilir. Her ihtimali göz önünde bulundurmalısınız. Ama kısa vade bir işlem düşünüyorsanız Doğuş Otomotiv belki mantıklı olabilir. Ben önermem ama illa yapacağım diyorsanız da ben Doğuş Otomotiv'i mantıklı buluyorum. Kısa vadede de uzun vadede de bilginiz olsun. Ama dediğim gibi yani bir şirkete yatırım yaparken gerçekten bir yatırımcı kafasıyla düşünün. Bir ev aldığınızı, bir arsa, bir tarla aldığınızı düşünün ve uzun vadeli bir yatırım yapın. Çünkü bu işte hisse senetleri, yani hisse kağıtları denirdi buna zaten eskiden. Bilgisayara sanal ortamı taşındığından beri insanlar milli piyango alıyormuş gibi düşünüyor. Hani bir şirkete ortak olduğunu düşünmüyor. Hani bunların aslında sen burada al veya sat işlemi girdiğinde arkada bir sürü işlem oluyor. Hani arkada sen gerçekten buradan bir ortaklık aldın, sisteme işleniyor. Hani mesela senin Senden biri miras alacak diyelim ve senin borsada paran vardı, bu da gözüküyor. İşte Doğuş Otomotiv'in %0.00005 ortağı gibi bu şekilde gözüküyor. Hani bunun bilincinde olarak yatırım yapmak lazım. Böyle ben işte kısa vade aldım sattım. Hani bunu bilmek zor. Gerçekten zor. Yani imkansız mı değil ama girilecek toplar değil. Yani ben ortalama 15 senedir borsada diyebilirim. Hatta biraz düşürelim. 15 sene diyelim biz buna. 15 senedir borsadayım denebilir ama ben 15 senedir borsada olmama rağmen kısa vadeli işlem yapmayı sevmiyorum. Mümkün olduğunca da yapmıyorum. Çünkü neden? Ben bu riski alabilecek bir insan değilim. Bu kadar parayla alabilecek bir insan değilim. Kimseye de kısa vadeli satış veya alış yapmasını önermem diyeyim. Yani yatırım tavsiyesi veremem ama ben mantıklı bulmuyorum. Benim kendi düşüncem, herkesin kendi düşüncesi kendinedir. Onun dışında da söyleyeceğim başka bir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Herhangi bir eleştiriniz olur, yorumunuz olur. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yanlış yaptığım bir şey olur. Yanlış anlattığım bir şey olur. Saygı çerçevesi altında yazabilirsiniz. Onun dışında da başka bir şey söylemeyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Borsayla kalın.